Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, kalp rahatsızlığı sonrası yaşamını yitiren DEM Partili Sırrı Süreyya Önder'in gizli tuttuğu bir gerçeği paylaştı. Sırrı Süreyya Önder, bir Cumhuriyet Şarkısı filminin senaryosunu yazdığını, ölümünden sonra açıklanmak üzere Özgür Özel'e emanet etti.
Sırrı Süreyya'nın bir emaneti var, onu size söyleyeyim. Bana geldi, dedi ki bir gün, şu son filmi izledin mi? Hangi filmi dedim. Dedi ki bir Cumhuriyet şarkısı. İzlemedim. İzle hatırım için dedi. İzleyeceğim zaten, izlemeden olur mu dedim. Bir sinema salonu dolusu yerde bir Cumhuriyet şarkısını izledik. Sonra beğendin mi diye sordu. Bir araya geldik. Dedi ki ben ölene kadar bu sır sana emanettir. Sonra söyleyebilirsin. O filmin senaryosunu ben yazdım dedi.
Önder, filmin 1 Ekim öncesinde partisinin yoğun şekilde eleştirildiği dönemde vizyona girmesi sebebiyle ismini saklamayı tercih etti. Atatürk'ü anlatıyor film, onu da CHP'nin son genel başkanına emanet ederiz artık diyerek sırrını Özel'e bıraktı.
Ben öldükten sonra bilinsin diyordu. Niye bana emanet ettin dedim. Atatürk'ü anlatıyor film. O partinin ilk genel başkanını ben anlattım. Bunu da son genel başkanına emanet edeceğiz herhalde dedi.
Meşakkat olmadan zafer olmaz.